Fethiye'de yaşayan Özcan Aybey, sabah saatlerinde Kayaköy Mahallesi'nde çıkan bir tartışma sonrası cinnet geçirerek dehşet saçtı. Aybey, kayınpederi, kayınvalidesi ve kavgayı ayırmaya çalışan bir kişiyi öldürüp, başka bir evdeki iki kişiyi de yaraladı. Olay, saat yedi sıralarında Kayaköy Mahallesi'nde meydana geldi. Özcan Aybey adlı şahıs, boşanma aşamasında olduğu eşi Nazlı Aybey'in babası Şükrü Aysu'nun evine gitti. Burada kayınpederi ile tartışmaya başlamasının ardından kayınvalidesi Adile Aysu da dışarı çıktı. Kavganın büyümesi üzerine evin yanında havuz işiyle uğraşan Muhammet Akbaba da tarafları ayırmaya çalıştı. Özcan Aybey, yanında getirdiği tabanca ile Şükrü Aysu, Adile Aysu ve Muhammet Akbaba'ya ateş etti. Evde bulunan ve dışarı çıkmayan eşi Nazlı Aybey, silah seslerinin ardından yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nden yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Ekipler, Şükrü Aysu ve Adile Aysu'nun olay yerinde hayatını kaybettiğini belirlerken, Akbaba ise kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Şüpheli Özcan Aybey, başka bir villada ise isimleri henüz öğrenilemeyen iki kişiyi daha yaraladı. Yaralıların ilçedeki hastanelerde tedavilerinin sürdüğü kaydedildi.